Selam arkadaşlar. Sizlere e, yeni bir e, airdrop e, videosu çekmek istedim. Arkadaşlar O K X borsasında e, tıpkı Binance'daki e, B N B kitleme, yani stake etme ve ödül kazanma gibi bir etkinlik başladı. Onda nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle finansa gelin. Finansa geldiğiniz zaman şurada Earn, Kredi ve Jump, Jump Start kısmı var. Jump Start kısmında gördüğünüz gibi Zeta Chain Airdrop'ta dağıttı. Daha önce katılanlar Airdrop'ta aldı arkadaşlar. Buradan katılıyorsunuz. E, iki türlü katılma şansınız var. Şöyle katıl dediğinizde bakın arkadaşlar, bir B N B şey B T C staking havuzu var. İşte beş milyon iki yüz elli bin Zeta buradan verecekler. E, stake'inizin de bir sınırı var. sıfır nokta üç B T C diyor. E, stake edebilirsiniz. Etkinlik e, ne zaman? Şimdi başladı. otuz Ocak saat e, Türkiye saatiyle birde başladı. E, bir buçuk gün sürecek. E, yani ne yapar? yirmi dört otuz iki saat sürecek. E, maksimum sıfır nokta üç B T C kitleyerek buradan katılabilirsiniz. Elinizde B T C varsa arkadaşlar daha fazla kitleyemiyorsunuz. E, yani bunu da eşit dağıtmak için yapmışlar. Ya da O K B alıp ya da elinizde O K B varsa onu kitleyebiliyorsunuz. Orada da maksimum iki yüz O K B kitleyebiliyorsunuz. Ben de yirmi yedi O K B vardı, onu kitledim. Ee, şöyle söyleyeyim, e, saniye dakikada bir hesaplanıyor muhtemelen. Çünkü şöyle bakalım, video çekerken de artacaktır. Ee, saat on üç sıfır beş gibi ben stake ettim. Yani bu videoyu açmadan stake ettim. on altıya çıkmış. Az önce yedi idi. Ee, ödüller de e, burada dediğine göre e, hesaba hemen yatıyor ama şurada yazıyordu arkadaşlar. Ee, bir dakikada bir mi öyle bir şey, yan-, yanlış hatırlamıyorsam ödüller hesabınıza hemen yatacak. Tabii, e, şey olduğu zaman, listeleme olduğu zaman da bozabileceksiniz. Bana şu anda on altı Zeta ödül verdi. E, hatta siz de konuşurken şöyle bakalım. Tekrar tekrar hemen çıkıyor mu? Şu anda on altıda hala da çıkacak muhtemelen. Ee, ya değerlendirin arkadaşlar. Biz de biliyorsunuz Binance'da e, B N B kitleyerek çok güzel ödüller kazandık. Kazanmaya da devam ediyoruz. Ben olmazsa e, buradaki rakamı da arttıracağım. En fazla iki yüz O K B kitleyebiliyorsunuz dediğim gibi. Ya da B T C havuzundan da sıfır üç B T C kitliyorsunuz. E, pasif gelir ama tabii, e, elinizde B T C varsa daha iyi olur ya da elinizde O K B varsa daha iyi olur. Neden? Çünkü genelde bu tarz etkinliklerde arkadaşlar etkinlik öncesi, e, herkes, e, B T C alıyor ya da ya B T C'yi çok etkilemez. O K B diyeyim. O K B alıyor ve etkinlik bitince sattığı için de, e, fiyatı düşebiliyor. Gerçi çok fazla etkileyeceğini zannetmiyorum. Zaten bir günlük bir etkinlik. Bakalım, evet on sekize çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya şöyle bu tarafa alayım. Tekrar geleyim, hemen belli olur. Ha, burada da gözüküyormuş zaten aynı havuzdaki gibi yani demek ki. Ama havuz, e, şeyi, e, sabit arkadaşlar. B T C içinde beş bin, beş milyon iki yüz elli bin, e, O K B içinde beş milyon iki yüz elli bin ödül var. yirmiye çıktı görüyorsunuz. E, dakikada hesaplanıyor. Dakika bile sürmüyor. Çünkü ben de öyle e, bakmıştım. Saniyede hesaplanıyor diye biliyorum. Çünkü çevirdikçe bakın hemen artıyor. yirmi yedi yüz kırk altı. Bu tarafa geçtiğim zaman belki de yine artacak. Ya saniyede hesaplanıyor ama hemen geçmiyor muhtemelen. Çünkü dakikada olmadığını hatırlıyorum. Ee, yani e, okumuştum şeyini. Evet, bu şekilde pasif gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Eğer e, Binance'da listelenme şansı var e, diye konuşuluyor. Binance'da listelense en az iki üç dolar civarında çıkar arkadaşlar ki dört dolar falan demişlerdi ama ben yine düşük tutuyorum beklentiyi. iki üç dolardan çıksa şu anda bile gördüğünüz gibi yirmi tane zeta geldi bana. Yani bir dolardan listelense yirmi dolar pasif gelir arkadaşlar. Tavsiye ederim. Tekrar geçelim bakalım artıyor mu? yirmi yedi yüz kırk altı. Dediğim gibi şöyle ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadasınız. Finansa gelin arkadaşlar. Finansa geldiniz. Şurada Earn, Kredi ve Jumpstart kısmı var. Buradan etkinliğe katıl diyorsunuz. Zaten sayfa çıkıyor. Bu kadar arkadaşlar. yirmi üçe çıktı. Ee, şimdi ben az çok ne kadar ödül vereceğini tahmin edebiliyorum. yirmi üç zeta vermişse bu bir dolardan çıkmaz arkadaşlar. Yine hani benim e, izlediğim yerlerde üç dört dolar dediler ama ben e, şu seviyede verdiği zaman e, ben e, mümkün değil e, bir dolar bile görmez. Çünkü ben B N B tarafında Binance'da bütün tahminlerim tuttu arkadaşlar. Çünkü az çok ne vereceğini biliyorum. Ben üç yüz dolar civarı, iki yüz elli üç yüz dolar civarı ödül aldığım için hangi coin olursa olsun, misal bir dolardan çıkacaksa iki yüz elli veriyor. sıfır elliden çıkacaksa e, civarında bana beş yüz falan veriyor. Yani az çok hesaplayabiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu etkinliği sizle paylaşmak istedim. Bir an önce etkinliğe katılmak isteyenler katılabilirler. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz etkinlikler, videolar istiyorsanız arkadaşlar beğeni yapın. Ben normalde Murph to Earn biliyorsunuz, Step Up, Step In, Gastero tarzı videolar çekiyordum. Bunlara yeni başladım. E, istiyorsanız da yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Ayrıca aboneliğiniz yoksa arkadaşlar O K X linkini bırakacağım. Referans linkimi, abone olursanız da sevinirim.